Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. Dün haftaya satıcılı başladık. Güçlü destek noktaları kırılarak son haftaların en derin düşüşü izlendi. Bu durum aslında tamamen bir teknik düzeltme diyebiliriz. BIST yüz endeksi için tarihi zirveden bu yana yüzde onluk bir düzeltme hareketi yedi bin altı yüz elli iki seviyesine tekabül ediyor. Bugün bu seviyenin altında görmek mümkün. elli günlük basit ortalama ise yedi bin dört yüz sekiz seviyesine denk geliyor. Satışların hızlanması halinde bugün yedi bin dört yüz sekizde güçlü destek noktası olacaktır. Alımların ön plana çıktığında yedi bin sekiz yüz elli yedi bin sekiz yüz yetmiş aralığının ilk direnç olarak grafikte yer aldığını da söyleyebiliriz. Avrupa borsalarında dün negatif seyir vardı. Bugün ise enflasyon verileri takip ediliyor olacak. Son enflasyon verileri Avrupa'da enflasyonun katılaştığını işaret ediyordu ve geçtiğimiz hafta Avrupa Merkez Bankası da enflasyonla mücadele için yirmi beş baz puanlık bir artış yaptı. Bir sonraki toplantısı yirmi altı Ekim'de gerçekleşecek. Yarın A B D tarafında Federal Rezerv Bank faizini kararını açıklayacak. A B D'de enflasyon devam ederken son açıklanan iş gücü rakamlarındaki zayıflama piyasa üzerinde Fed'den pas geçilmesi beklentisini oluşturdu. Yarın pas geçilirse Euro dolar ve ons altında son zamanlarda izlenen geri çekilmenin bir sonraki Fed toplantısına dek yatay pozitif eğilime girmesi beklenebilir. Fed'den faiz arttırma kararı gelmesi halinde ise dolar bazlı paritelerde ve emtialarda kısmen geri çekilme görmek mümkün. Yarın dolayısıyla para piyasaları da hareketli olacaktır. Fed'de faiz indirimlerine ise iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısında başlanması bekleniyor. Bugün dolar endeksi yüz beş seviyesinin üzerinde, ons altın bin dokuz yüz otuz bir dolar, gram altın ise bin altı yüz yetmiş bir Türk lirasından işlem görüyor. Dolar kurda yirmi yedi lira üç kuruş olarak görünüyor. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.